Köprü deri kundura fabrikasının kurulduğu tarihte kurulmuş. Kuruluş tarihini falan bilmiyorum ama yetmiş yetmiş seksen yıllık bir köprü olduğunu tahmin ediyorum. Uzun yıllar hizmet vermiştir. İki fabrikamıza da hizmet vermiştir. Bir deri kundura fabrikası, bir de mobil fabrikası. Uzun bir yıllar hizmet verdiğinden dolayı bazı aksamalar, çatlaklar olmuştur köprüde. Biz köprünün tehlike arz ettiğini bildirdik. Belediyemize bildirdik. Belediyemizden de baktılar. Bizim haklılığımızı gördüler. Köprüyü Beykoz Belediyesi kapattı. Kapatınca burası İSKİ'nin sorumluluğu altında olduğu için köprüyü İSKİ'nin yaptırması lazım. İSKİ de gereken izinleri aldıktan sonra altı yedi ay izin süresi sürdü. Anıtlar Kurulu'ndan, Çevre Bakanlığı'ndan falan izinleri aldıktan sonra ihaleye verildi. İhaleye verildikten sonra köprü yıkıldı. Şu an yıkım durumunda. Zemin etüdü yapılmış. kırk metrede sağlam zemine ulaşıldı. Kazıklı köprü yapılacak bu köprü. O esnada da vatandaşlarımızın mağdur olmaması için demir köprü rica ettik. Demir köprüyü de sağ olsun Beykoz İSKİ Müdürümüz Oğuz Kaya Bey yaptırdı. Hatta yaptıktan sonra biz talepte bulunduk köprü kalsın diye. O da olumlu baktı. O yer köprüsü de kalacak.
Evet, vatandaşın mağdur olmaması için bu köprü, daha doğrusu yayalar için yapılmış olan bu köprü, Yalıköy Muhtarı Necmi Bey'in ricası üzerine yapılmış ve köprü inşaatı tamamlandıktan sonra da kalmaya devam edecek.
Köprü en kısa zamanda yapılacağını falan bize bildirdiler. Bu köprü aşağı yukarı on aya yakın bir geçiş vermedi bu köprü. Onun alternatifinde başka güzergahtan araçlar gitti ama çok zor geçişler yaptı. Bazı evlerin duvarlarını yıktılar. Bu yıkılan duvarları mobil üstlendi. Biz yaptıracağımızı falan söylediler mobiller. Mobil fabrikası. Durum bu. Yani yapıldıktan sonra inşallah güzel bir köprü mahallemize kavuşturacağız.